Merhaba. Amazon'a palet bazlı gönderim nasıl yapabilirsiniz? Bundan biraz bahsedeceğim. Ee, Amazon Euro paleti kabul ediyor. Euro palet ne demek? yüz yirmiye çarpı seksen ölçülerde paleti gönderebilirsiniz diyor. Burada en dikkat etmeniz gereken konu şu: paletlerde taşma Amazon istemiyor. Taşma dediğim şudur. Palet ölçüsü yüz yirmiye seksen ise sizin dizeceğiniz ürünlerde o yüz yirmiye seksen ölçüsünü geçmemek zorunda. Örneğin yüz otuza seksen, yüz kırka seksen, yüz yirmiye doksan yapamazsınız. Yaparsanız ne olur? Amazon büyük ihtimalle gönderinizi kabul etmez ya da kabul etmeme hakkı Amazon'da saklıdır. Kendisi isteğe bağlı kabul edebilir, kabul de etmeyebilir. Benim başıma bir kere geldi. Türkiye'de yüz yirmiye sekseni bir otuz santim aşma yap, taşma yaparak gönderdim. Amazon ürünlerimi geri gönderdi. İki defa nakliye parası vermek zorunda kaldım. Bir sürü işçilik tekrardan çıktı. Paletleri düzelttim. Taşma olmadan gönderdim. Bu sefer kabul ettiler. Bir kere de Avustralya'da başıma gelmişti. Orada da yüz yirmiye sekseninde ufak bir taşma yapmıştım, yirmi santim kadar. Fakat Avustralya'da bunu kabul etmişlerdi. Bence en iyisi risk almamak. yüz yirmiye seksen ölçülerini aşmadan Amazon'a göndermek. Bir diğer önemli nokta, paletinizi yaptınız, güzelce bir stretch film yaptınız veya shrink yaptınız. Ardından da paletin dört bir kenarına etiketleri yapıştırmayı unutmayın. Bu şekilde gönderdiğiniz zaman hiçbir problemle karşılaşmayacaksınız. Teşekkür ederim.